Merhaba arkadaşlar, Burak Penumbra'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Penumbra'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Neyse devam edelim velhasıl yani. En son bu ayin odasında kalmıştım. Şu nedir la bu? Ne bu ya? Buna hiç alışamayabilirim. Bu ne ki bu ya? Ne yani bu? Neyse. Şuradan gidelim. Bunlar nedir ya? Buz beyazı. Eski boya kutuları. Ne bu? Ha, bura boya odası gibi bir şey o zaman. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Diğer taraftan kilitli. Burada kilitli. Bu neymiş? Kablo. Abi bunu nasıl açacağız ya? Şuradaki şimdi taşları gösteriyor. Sonra taşlar var. Eksi var arada. Çıkarırsan diyor. Aa, burada şeyi de göstermiş. Ulan yoksa iteceğiz mi bunu ya? Öyle bir şey gibi geldi bana. Dur bakayım. Çıksana taş. Aha. Aha ittim lan. Vallahi ittim. Görüyor musun? Bakıyorum. Tamam. Zaman. Aha. Açıldı lan. Görünüşe göre birisi bu merdiveni şu kancalardan çıkarmış. Hem de bayağı kör bir testereyle. Kör testereyle mi? Ne diyorsunuz lan? Bu bodrum sanki birkaç yıl önce oyulmuş gibi görünüyor. Buraları ise bir şey daha yakın zamanda delmiş. Tanrım, ne tür bir şey var burada? Ananı sikeyim, bacını sikeyim. O ne? O ne lan? Ne lan o? Ananın amına koyayım, o ne? Ağzına tüküreyim. Ağzına sıçayım, o neydi? Aa. Ne oluyor lan? Ya sikeceğim böyle oyunu. Böyle oyun mu olur arkadaş? Bu nedir ya? Bu ne? Nesin sen? Bu buhar anında eti kemiğinden sıyırabilir. O zaman değmeyeceğiz.
Ya abi böyle oyun yapıyorsunuz. Daha önce hücre arkadaşlarım hakkında iyi huylu ve zehirsiz olduklarına dair varsayım hatalı çıktı. Dikkatli bir otopsiden sonra karnından küçük bir miktar doğru kimyasal depolanmış olabileceği konusunda endişelerim oluştu ki eğer bu kimyasallar belirli bir süre düzenli bir şekilde alındıysa psikotropik etkileri ise ay vay bir alası öyle işte. Gün 71 bir ışık kaynağı yokmuş, dışarıda insan sesi duyana kadar ayrılmayacakmış. Örümcekler çok örümcek bir ne iğrenç bir adamsın. Gün 100. Okumak isteyen durdurup okur arkadaşlar. Uzun diye okumuyorum. Parçaların boyutu böyle olmasaydı bunun yumurta kabı olduğunu söyleyebilirdim. Ha sikeyim senin kafanı. Böyle yumurta mı olur lan? At yumurtası mı oğlum? Bu nasıl bir yumurta lan? Yumurta dediğine bak. At yumurtası ne ya? <laughs> Dur, dur şuradan geçeceğim dur. Aa, öldüm. Ama geçmiştim ben oradan. Ben oradan geçmiştim. Bir daha gidelim. Burada ne var? O ne lan? Berbat bir manzara. Şansıma mumyalanmış, yoksa koku dayanılmaz olurdu. Bu ne oğlum? Nasıl köpeksin lan? Kolu bacağı yok. Vay iğrenç. Gün 1. Bu kayda başlıyorum. 6 saat önce meydana gelen kaosa rağmen hala burada üstlendiğimiz büyük işin bir gün bilimsel bir de... Ha, tamam. Gün 3, gün 6, gün 50. Faşineti fitti, faşineti fitti, faşineti fitti. Anam, anam canım gitti. Anam canım gitti. Buradakini de alalım. Aa, yine öldüm. Ya yine öldüm. Bu sefer geçeceğim oradan. Bu sefer geçeceğim, dur. Hızlı hızlı gideyim ya. Ulan bir ses daha var ama. Ay az daha gidiyordum. Ne oluyor la? Deprem oluyor la. Sonunda bodruma bırakılan her şey bu kadar olmalı. Şekilde kullanmak için görünüyor. Faşinette fitti, faşinette fitti. Neyle açacağız bunu? Faşinette fitti. Çekiçle vursam kırılır mı ki lan? Heh. Açın lan kapıyı. Bir çakmak gazı tenekesi. Ha benim çakmağım var değil mi? Dur.
Bunlar da bir şey yok. Aha pil. Kapan. Faşinette fitte, faşinette fitte, faşinette fitte. Şimdi gidelim. Abi. Örümcekler ve küçük yerler. Böyle devam edebilir miyim bilmiyorum. Sanırım küçük ayakların pırtılarını duyuyor. Ben de duyabiliyorum. Harbiden yani duyuyorum yani. Duyuyorum yani. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Nasıl çıkacağım la? Ha, merdiven falan diyordu değil mi? Demek ki burada bir yerde merdiven var. Dur bakayım. Faşinette fitte, faşinette fitte, faşinette fitte. Dur. Aha merdiven. Bu nedir ya? Koyar koymaz. Nasıl çıkacağım lan? Görünüşe göre birisi bu merdiveni... He tamam. Aha tırmandım. Abi şu taşı ben... Aha! Açtım yanlışlıkla. Yanlışlıkla. Gelin lan. Abi bir şey yok. Ağzına tüküreyim. Galiba birisi burada sürüklenmiş. Daha önce hiç bu kadar kan görmemiştim. Ne oldu la burada? Abo bu kapı açılmış. Birini burada yemişler beyler. Eski anahtar. Gün 200. Vay babam 200 gün olmuş. Son 8 aydır varlığımı paylaştığım Bodrum'daki bölgelerin kısmen zorunlu içine için geri çekildiğim örümceklere dair bulgularım son kaydedişimden bu yana bayağı zaman geçti. Falan. Toksin niye yutuyorsun oğlum? Gün 300. Asırlarca gibi gelen günler geliyor ve geçiyor. Görünüşe göre buradaki kaçtığımdan beri Buradak ne ya? Buradak kaçtığımdan beri çok zaman geçti. Son girdiğimden beri bu aşamada geldim. Geri falan fistık işte bir şeyler. Bu ne? Kalem. Vah. Ne çizmiş bu? Daşı diyor, at diyor, örümceğe mi diyor?
Bu ne? Yıllar ve yıllar boyunca yıllar la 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 rapor. Tamam. Makas, taş, kağıt mı? Ne bu? Ne bu? Taş, kağıt, makas mı şimdi bu? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Hayatımda gördüğüm en büyük örümcek, bağırsakları deşilmiş. Ya ne iğrenç bir adam yaşıyormuş burada ya. Ne iğrenç bir insansın sen ya. Ne yapıyorsun ki sen burada? O ne? Ha, kapı sesi, tamam. Bir şey yok. Sakinim, sakinim ben. Burada da şeyler var, bakalım içlerinde bir şey var mı? Bunlar da boş. Ulan burayı da açıyoruz ama. Bu delik bir insan için yeterli genişlikte değil. Gerçi öyle olsaydı bile yanına yaklaşacak değilim. Bu tünele ne oymuş? Ne oymuş la bu tünele böyle? Örümcek mi oymuş böyle? Nasıl bir örümcek bu? Bu ne? Sığır eti. Yeriz bunu biz. Dur bakayım. Yenmiyor ki. Dursun o zaman. Faşineti fiti, faşineti fiti. Süreye bir bakayım. Burada benden köşeye dönecek olan her neyse burada durup saklanmam gerek. Saklanayım. Abo, değişik sesler geliyor. O ne? Ejderha mı lan o? Ne lan o? Köpek mi lan o? Ne lan o? Oğlum bu nasıl köpek lan? Dur la, kafasına taşı atacağım. Gel la buraya it. Nereye gitti oğlum bu? La köpek. Kafana... Ananı sikeyim, döndü. Ağzını yüzünü tüküreyim, bakma lan bana. Aa! Geliyor. Geliyor köpek. Geliyor. Saklanayım şimdi. Ağzını tüküreyim. Ağzını tüküreyim. Git. Git. Aa! Git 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 git. Ağzına sıçayım senin köpek gibi ben. Ne biçim köpeksin lan? Ölüm son bilinendir. Ay.
Videoyu bir durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tamam 57. Ya bazen şey unutuyorum zamana bakmayı da o yüzden. Ha, bu köpek yine buradan gelecek. Hırlama lan. Nerede oğlum bu köpek? Aa, orada. İt. İt. Işığımı görüyor la. Köpeğe bak. Ne biçim köpeksin sen? Ne iğrenç bir köpeksin sen. Kuyruğun muyruğun yok. Ne biçim köpeksin? Ne biçim köpeksin? İnsan eti yiyorsun ya. İğrenç misin sen ya? Workshop. Girelim. Ufak bir not aldım. Bu da zırt pırt not alıyor geri zekalı. Kilit. Aa, bende anahtar var. Deneyelim. Aha, açtı valla. Kapatalım da it gelmesin ya. Kapıyı bloklamak iyi bir fikir. Eğer şu köpeğin uğrayacak olursa iyi bloklayalım. Neyle bloklayalım? Şunları koyalım önüne kapının. Daha nah gelir o buraya. İt. İt. Taşı maşı da koyalım la. Oha. Ama gelemedi. Ananı sikeyim, geldi geldi. Kaç kaç oğlum, kaç la kaç la kaç la. Kapıyı mapıyı kırıyor, ne biçim köpek la bu? Kilitli. Muhtemelen şifreye girmek için şu paneli kullanmalıyım. Şifre 3333. Yok değil. Şifreyi nerede yazıyor acaba ya? Köpek oralarda geziniyordur ya. Nasıl kırdı ya? Abi hani nasıl kırıyor o köpek onu? Nerede la bu it?
Burası çok uzun yıllar önce kazılmış olabilir. Hayatım böyle riske atmamalım. Zaten buraya girilir mi oğlum? Manyak mısın sen ya? Bu neymiş? Not. Atölyemi seviyorum. 2 büyük. Birbirlerinin yüzlerini yesin. D'ye 1 diye bir ev alanı. Bir yardım edemez ama 4 2 ne la bu böyle? Şifre acaba şu büyük harfler mi? Çünkü böyle saçma bir metin bu. Ne bu da? 2 1 4 8. Panel de yazmış. Herhalde şifre bu. Sonunda da geriye diyor. Geriye çalışmakta. Haridin aklı geriye çalışmaktaysa şifre de tersten olur. Hani mantıken. Yani 8 4 1 2 büyük ihtimalle. Ya da 8 4 1 2 1 4 8. Önce bir 2 1 4 8 deneyeyim de. Sonra da 2 1 4 8 8 4 1 2'yi deneyeceğim. Köpeğe bak, dolanıyor oralarda. İt. T-Rex misin ne misin, ne biçim köpeksin sen ya. Ne biçim bir köpeksin sen ya. Köpek dediğin sevimli olur, tatlı olur arkadaş, sen nesin ya? Alakurt musun nesin la oğlum sen lan? 2 1 4 8. Bu değil. Demek ki 8 4 1 2. Demek ki bu, evet. Girdik workshop'a, bakalım workshop'ta ne bok yiyeceğiz. Hadi bakalım. Şöyle uyuz sesler çıkarma kardeşim. Kutu iplik parçaları ile dolu. Ama iplik parçalarını göremiyorum. Ha, gördüm. Bu ne? Uçuyor uçuyor, bu ne ya? Aha, yine şu şeyden. Faşineti fiti, faşineti fiti. Bu defa farklıydı. Ama aynı zamanda aynı. Sanki daha fazla kontrolüm vardı. Ama neyin? Bu ne saçma bir metinsin sen. Farklıydı ama aynı zamanda niye yıkılıyorsun kardeşim sen ya? Bir marangoz olarak başarılı olmak için her şeye ihtiyacım var da ben ne anlarım marangozluktan kardeşim. Hiçbir şey tutulmuyor burada zaten. Gayalar. Benim de gözümü kamaştırıyor da ne yapacağım ki bunlarla? Faşinetti fitti, faşinetti fitti. Şuna bir daha gireyim. Faşinetti fitti, faşinetti fitti, faşinetti fitti. Bunu hiç çalışamayabilirim. Doğru diyor. Bu neymiş? Ne ki bu ya? Kapan lan kapı. Ne oluyor lan ya? Bu ne lan? Tanrım, bir sürü örümcek ağı. Dur, bir sürü örümcek ağı var.
Elektrikli tel mi lan bu? Bir elektrik parmaklık yakın zamanda mı çalıştırım? Evet, bence de üzerinden geçmek için bir şey bulmam lazım. Paşineti fite herhalde bunları koyacağız ha. Dur bakayım. Zaten şurayı da geçeyim de. Dön. Heh. Aa! Ay ay, çarpıldım çarpıldım. Şunu alsak. Gel la buraya. Dik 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 koy. Dik ol lan. Dik ol. Dik durmuyor. Faşineti fite dur. Şöyle. Hay hay hay. Ha. Elektrik yiye yiye vallahi adam kafası iyi olacak herifine. Ha. Böyle de değil. Dur. Bir tane daha alalım. Ya ikişer üçer tane alabilsek yanımızda keşke. Aa, fişek. Şunu da alayım da belki bunun üstüne zıplarım, bir şey yaparız. Faşineti fiti, faşineti fiti. Abi mantıken böyle olur bu. Ulan şu sağlık şeyimi. Ha. Ah! Yine yedim. Yumruk yedim. Ben bu sevdadan yumruk yedim. Heh, şunu da alayım. Bunları da üst üste koyarım. La dön dön. Heh. Başına fiti. Bunu da bunun üstüne şöyle. Nasıl bir şey oldu bu? <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Heh. Ay ay abicim abicim dur. Ağzına tüküreyim. Ya <laughs> nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğim?
Kardeş şunu alacağız. Kardeş sonra bunu buraya koyacağız kardeş. Tamam mı? Şöyle. Sonra şunu da alalım. Son dayan, bu sefer de olmazsa videoyu tamamlayacağım arkadaşlar. Gerçi zaten karşıya geçersem de tamamlayacağım da. Şunu şöyle şunun üstüne. Heh. Ya şuradan atlaması lazım bunun. La ağzına tüküreyim. Ya dediğim gibi tahtayı şöyle çapraz bir şekilde koyabilsem oraya yapacağım. Tahtayı koyamıyorum. Tahta gel. Ya adamın sağlığı. Heh. Sağlık her şeyden önce gelir. Şimdi şunu şöyle bir. Şöyle bir. Ay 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 çarpıldım. Dur. Dur. Dön. Ağzına tükürdüğüm şeyi dön. Heh. Şöyle geçer miyim? Böyle geçemem. Şöyle geçer miyim? Heh. Şunu şöyle alttan çeksek. Şöyle yapsak. Şunu da şuraya şöyle. Heh. Paşinetti fiti, paşinetti fiti, paşinetti fiti geçtim vallahi geçtim. Bu akü şerefsiz akü, şerefsiz akü. Bu akü çalıştırıyormuş bunu. Ama dur lan. Bu hafif batarya parmaklıklara güç veriyor. Bence de. Bir daha bakayım çarpılacağım. İyi tamam. Patlayıcılar ha işte bunun gibi bir şey. Neyse arkadaşlar, buradan kaldığımız bölümde devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Ha, subscribe yapmayı unutmayın.